Tabii basket maçlarına böyle 15 binli, 10 binli, 18 binli gidişler olduğu sürece bu üçüncü anonslar, ikinci anonslar olmayacak. Araya parantez gelmişken söyleyeyim, bu hakim arkadaşlara selam söyleyelim. Biz Karşıyaka Beşiktaş maçını da seyrettik. Bursa'daki Bursa Beşiktaş maçını da seyrettik basketbolda. Hem flama olarak hem sözlü hem görsel olarak bir sürü olaylar yaşandı. Maçın sonuna kadar hiç anons falan yapıldığını, bir tane dümenden bir anons yapıldı. Daha Beşiktaş'ın ikinci küfürlü tezahüratında hemen durduruyorsunuz. Hemen ikinci anonsu, üçüncü anonsu çakıyorsunuz. İnsanları manipüle ediyorsunuz. Çünkü yani insanlar şimdi olaya Fenerbahçe ve Beşiktaş maçı olarak bakma. İnsanlar Karşıyaka maçını, Bursa maçını, buraları yaşayan insanlar, televizyonda seyreden insanlar geliyor. Diyor ki insan şimdi orada yaşanan bir sürü olay varken sen anons yaptırmıyorsun. Evet, sen burada doğrusunu yapıyorsun ama evet bu Fenerbahçe maçındaki hakem doğrusunu yaptı. Eyvallah, ama bu doğruları Beşiktaş'ın deplasmanda yaptığı maçlarda da yapın. Yani burada çifte standart olduğu zaman işte insanlar kızıyor.